Yok, buradayız.
Buradayız.
Evet, günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın başkanım, iyi bayramlar.
İyi bayramlar şimdiden.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Yok başkanım, çok memnunuz gerçekten.
Yapacak bir şey yok. Var mı yapacağım bir şey?
Sağ olun.
Hadi iyi bayramlar şimdiden. Önce kendimizi koruyalım. Atlatacağız değil mi?
İnşallah.
Ne var, iyisiniz?
İyiyiz başkanım.
Var mı sizlerin demek istediğiniz? Hadi tekrardan bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz. Bayramınız kutlu olsun şimdiden. Nasılsınız, iyisiniz?
Yok başkanım.
Ha? Haberin yok mu Murat?
Efendim başkanım?
Marmaris Kolonyalarından.
Sezon biraz açıldı ya, biraz düştü.
Şimdiden tekrar bayramınız kutlu olsun. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Bayramınız kutlu olsun şimdi. Bir şekilde atlatacağız.
Başkanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Evet, senin yeşilliklerin çoğalıyor. İyi bayramlar diliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım. Size iyi bayramlar.
Sağ olun. Günaydın. Nasılsınız? Zor.
Ekonomik sıkıntı var herkeste.
Herkese söylediğimiz şey aynı. Üç kural var. Herkes kendini koruyacak. Bir maske, iki hijyen, üç sosyal mesafe. Bunları başta kendimiz dikkat ettikten sonra bir şekilde atlatacağız.
İnşallah başkanım.
Yazmayın sakın.
Saygı başkanım. Allah gerisini çıkarsın cümlemizi.
Şimdiden bayramınız kutlu olsun.
Dayanak doğruysa kazanıyoruz, bir sıkıntı olmuyor. Dinlemiyor. Geçen gün bir
Var mı arkadaşlar demek istediğiniz? Hadi iyi bayramlar şimdiden.
Geliyor da başkanım artık gelecek olanlar da biraz.
Hepsi yatırdı değil mi? Hijyen, sosyal mesafe. Var mı sizden
Olumlu her şey başkanım. Bir sıkıntı yok.
Var mı şey?
Çok sağ olun başkanım. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.
Dolayısıyla yani yıldı mı Mart, Nisan, maske, hijyen, sosyal mesafe. Üç unsur. Hijyen, sosyal mesafe. Kendimizi korumak dediğim gibi en önemlisi. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda başkanım.
Günaydın. Günaydın başkanım. Yok olacak. Zaten genel sıkıntı herkesle aynı. Ailenize de çok selamlar.
Çok sağ olun.
Hepinize bayram kutlu olsun tekrar.
Çok teşekkürler başkanım.
Kendimizi koruyoruz. Evet. Maske, hijyen, sosyal mesafe. Var mı demek istediğiniz? Hadi bayramınız kutlu olsun.
İyi bayramlar, sağ olun.
Tamam. Mesai arkadaşlar.
Bugün
Eski, bayağı ferahlamış ya.
Orası boş sayılır. Ama iyi.
Çok modern oldu başkanım.
Var mı istediğiniz?
Sağ olun başkanım.
Benden başka.
Bayramlar. İyisiniz. Nasıl, her şey yolunda mı?
İyi yolunda başkanım.
Var mı
Yok şu anda sıkıntı.
Yine de dikkat edeceğiz. Maske, sosyal mesafe, hijyen. Günaydın.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Var mı istediğiniz?
Sağ olun başkanım.
Maske, hijyen, sosyal mesafe. Akşam üstü, birkaç öğleden sonra.
Fırsat böyle.
Bir mi?
Konserle ilgili.
Arkadaşlar nasılsınız? Hı?
Çok şükür başkanım.
Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Sağ olun başkanım.
Ne oluyor?
Sağ olun başkanım.
Yok başkanım.
İyi, bayramınız kutlu olsun tekrardan.
Sağ olun başkanım.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler size.
Var mı şimdi de sizlersiniz. Bir, maske. İki, hijyen. Üç, sosyal mesafe. Bunlara dikkat ederekten bir şekilde atlatacağız. Sizlerin demek istediği var mı arkadaşlar? Bir isteğiniz, talebiniz.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz başkanım.
Hadi iyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
Ailenize de çok selam söyleyin. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Emin abi.
Başkanım günaydın efendim.
Tamam mı?
İyi bayramlar.
Durumlar iyi. Çok şükür. Bayramınız kutlu olsun şimdi iyi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Aha.
Sağ olun başkanım.
Yanlış yanlış.
Bayramınız mübarek olsun.
Enfeksiyon yok değil mi?
Çok şükür hiçbir sıkıntımız yok başkanım.
Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun.
Bayramınız kutlu olsun şimdiden.
Belediye kanunuyla ilgili iştihatlar falan onlar.
Şimdiden bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Üç unsura ısrarla uymaya devam edeceğiz. Gerçekten bu kendimiz için yaptığımız şey. Var mı sizin isteği talebiniz? Tekrar ailenize de çok selamlar.
Boyunu kısaltıp 2 santime indiriyoruz artık.
Ha?
Bugün açtık kapılarımızı.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, daha iyi olacağız.
Evet, inşallah.
Nasıl olacağız? Maske, hijyen, sosyal mesafe.
Aynen başkanım.
Bu üçüne dikkat ettikten sonra var mı isteğin?
Yok başkanım, sağ olun.
Hadi iyi bayramlar. Bravo. Bir de soğuk bir şey ya.
Başkanım dolap koyalım.
Var mı sıkıntı? İyi bayramlar şimdi.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Var mı ihtiyacımız, sıkıntımız?
Yok Allah. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.